Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Toprak karışımıma neler koyduğumu şimdi size göstereceğim. Yumurta kabuğu, kurutulmuş muz kabuğu, çakıl taşı, lav taşı, bunların hepsini karışım haline getiriyorum. Ve bir de solucan gübresi katıyorum. Bu şekilde güzel bir toprak elde ediyorum. Evet, görüyorsunuz solucan gübresini. Bunu da katıyorum. Hepsini karıştırarak güzel bir toprak elde ediyorum ve çiçeklerim için besinli, vitaminli bir toprak olmuş oluyor.